Çözüm için gereken iradeyi göstermesi ve bunu yapabilmek için de liyakatli bir kadro ile sorunları adreslemesidir. Bizler Kulüpler Birliği olarak bu yönde her türlü çalışmaya üzerimize ne düşüyorsa kararlılıkla yapacağımızı buradan size ifade etmek istiyorum. Bu talihsiz olay yaşandıktan sonra hem Kulüpler Birliği Vakfı olarak hem tüm kulüplerimiz olarak kulüplerimizin teknik direktörleri, yöneticileri, sporcuları reaksiyon göstererek Halil Umut Meler'in yaşadığı olayla ilgili samimi ve saf düşüncelerini hemen iletmişlerdir. Onlara da teşekkür ediyorum. Toplantımızda bizleri rahatsız eden unsurlardan bir tanesi de U E F A'ya, F I F A'ya, İngiltere'ye teşekkür eden Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın hiçbir şekilde kulüplere, Kulüpler Birliği Vakfı'na, teknik direktöre, sporculara bu konudan gösterdikleri refleks için teşekkür etmemesi de aslında çok şey ifade ediyor. Burada özellikle bu rahatsızlık gündeme getirilmesini benden başkanlarımız rica etti. Ben Kulüpler Birliği Başkanı olarak tüm paydaşlara burada gösterdikleri refleks için teşekkür ediyorum ve hepinize saygılarımı sunuyorum.
Ve olacak mı resmi veya yazılı veya sözlü?
Kesinlikle böyle bir durum olmadı. Federasyondan çok memnun olan kulüpler var az sayıda. Hiç memnun olmayan kulüpler var belli bir sayıda. Niyetine hadi hala destek olalım ama bu kadrolarla, bu yaklaşımla, bu yönetim anlayışıyla bu çözümlere, bu sorunlara çözüm sağlayamayız diyeceğini bir grup kulüplerimiz var. Ama hiçbir şekilde bugün yani arkadaşlar federasyonlar değişiyor, sorunlar aynen devam ediyor. M H K'ler değişiyor, sorunlar aynen devam ediyor. Dolayısıyla yapısal, yani Türkiye'de adil rekabet olmamasının ana unsurunun kaynağının ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu, bu doğrultuda da federasyon bir irade göstereceğini bizlere ifade etti. Bakalım bu olaydan sonra ne olacak? Göreceğiz. İşte size de rica ettim, bakın açıklamalarını. Yani çitin bir tarafındayken nasıl olunuyor bu tarafına ve takiyeye geliyor biraz, kusura bakmayın ama ee, kendisi de bu sorunları yaşadı. Başkan olarak yaşadı. altı yedi defa açıklaması var hakemlerle ilgili. Dolayısıyla sınırın bu tarafına geçince herhalde o yaşadıklarını unutmamıştır diye düşünüyorum. İstifa edip etmeme konusu demin de ifade ettim. Burada gündeme gelen bir konu değil. Orada nasıl gündeme geldi onu bilmiyorum. Ama yani işlerin ele alınış şekline baktığımız zaman ciddi bir acemilik, tecrübesizlik olduğu net bir şekilde görülüyor. Ben size tabii ki başvurulmadı. Erteleme kararı, yani süresiz erteleme kararı hemen salı günü maçlar başlamaz. Herhalde kafasında başka bir takvim vardı ama sonra aklı, aklı selim kazandı. Arkadaşlar, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün otobüsü kurşunlandı.
elli kişi vardı otobüste. Viyadükte kurşunlandı. Hala faili meçhuldür. Ve bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ayıbıdır. Defalarca söyledim. Orada bile maçlar oynandı. Fenerbahçe sahaya çıkmazsa cezaya katlanır dendi. Bir ortamda bence alelacele verilmiş bir karardır. Ama olsun, sağlık olsun, saygı duymak durumundayız bu kararı. Şimdi arkadaşlar, bizim esas amacımız bu toplantı on gün evvel belirlenmiş bir toplantı. Pazartesi hiçbir alakası yok. Böyle bir intiba yaratıldı. Ancak tabii pazartesi yaşananlardan sonra gündem değişti. Bizim gündemimizde bugün konuşacaklarımız, hatta sunum yapmaya gelen şirketler olacaktı. E-bilet konusu vardı. Yayın ihalesi konusu vardı. Yayın gelirlerinin dağılımı çalıştığımız konulardan bir tanesi, o vardı. Ve yeni lig formatını esas konuşacaktı bugün. Bu dört mevzuyu konuşacaktık. Ama pazartesi yaşananlardan sonra ee, onları başka bir toplantıda görüşeceğiz.
Peki başkanım.
Şimdi başkanlarımızın çoğunluğunda, hepsini demeyeceğim çünkü hepsi bu konuda görüş vermedi. Lehte veya aleyhte. Hakemlerin hastane çıkışı yaptığı konuşmalar, sözcü olarak seç- seçilen kişiler içeride büyük rahatsızlık yarattı. Hakem müessesesinin durumu ortada. Performansı da ortada. Hiç yaşanmasını istemediğimiz bir olay yaşandığı için onları unutacağız, göz ardı edeceğiz diye bir durum yok. Şimdi bir adım daha öteye gidelim. Bizim yaptığımız toplantılarda federasyonumuzda devre arasında çok ciddi radikal adımlar atılacağı, bu hakem sıkıntısının minimize edilmesi için ciddi anlamda bir yol haritası olduğu bizlere anlatıldı. Federasyon da bizlere bu hakemlerle bu işin gitmeyeceğini defalarca ifade etti. Dolayısıyla şimdi bu olaydan sonra federasyonumuz hangi noktada göreceğiz. Futbol çok dinamik, çabuk değişiyor <laughs> ama burada haftalardır konuştuğumuz, hatta hakem atamalarına da Almanya'ya gidildi, orada toplantılar yapıldı. Hakem atamaları için yepyeni bir sistem getirileceğini, bunun içinde kulüplerin de olacağı ifade edildi. Bekliyoruz. Yani bir şeyler ifade edildi. Onlar da farkında. Hatta bir ara federasyon şöyle bir kuşkuya da girdi yani. Bizi de mi yemeye çalışıyorlar bu hakemler? Yani hakem sorunu devam etmektedir. Çok büyük talihsiz bir olay yaşandı. Türkiye'nin en iyi hakemi yaşadığını kimse yaşaması. En son yaşayacak kişi yaşadı ama kimse yaşamasın diyorum. Böyle bir şeyi. Ee, ama ondan daha evvel en son yaptığımız toplantıda da bazı talimat değişikliklerinin yapılacağını ve çok radikal bir sürece girileceği bize ifade edilmişti. Bakalım pazartesiden sonra tutarlı mı değil mi? Süper Kupa'ya ilgili hiçbir şey konuşulmadı içeride.
Ee, bilmiyorum oradaki basın toplantısında Süper Kupa ile ilgili bir şey konuşuldu mu? Niçin sorduğunuzu tam anlayamadım. Konuşulmadı.
Bir program değişikliği sosyal medya konusunda.
Sosyal medya ile hayatımızı yürütemeyiz. Sosyal medya her ülkede var. Bu çağın gereği, bu işten en çok futbolcular etkileniyor. Ama ne yazık ki yönetim seviyelerine gelmiş insanlar da sosyal medyadan etkileniyor. Ama sosyal medya bu hayatın bir gerçeği. Sosyal medya kalkacak diye bir şey yok. Sosyal medyada iki tane unsur var. Biri içerik, biri kullanım tarzı. Oraya da bir regülasyon gelmesi gerekiyor. Futbol için değil, genelde. Ben nasıl normal medyaya, basına, televizyona çıkıp başkası adına veya bir sahte isimle ee, yayınlar yapamıyorsam, yazılar yazamıyorsam sosyal medyada da benzer şey geçerli olmaz. Ama o, o bizleri aşan şeyler. Biz ee, Sayın Bakan Bey'le ne konuştuk? Finansal konular konuştuk. Stopaj iadesine teknik kadroların konmasını konuştuk. Bakanlığımızın aldığı yüzde yedi kesinti var bizlerden. Onun kaldırmasını konuştuk. Hem gelir tarafını arttırmamız lazım hem gider tarafını azaltmamız lazım. Bu konulardan bir tanesi oydu. İddia gelirlerini arttırılma konusunu konuştuk. Anadolu yapılandırma ihtiyacı olan Anadolu takımlarına da yapılandırma imkanı verilmesini konuştuk. Yayın ihalesi, evliyat ihalesine desteklerini istedik. Ee, ucuz krediye ulaşımda mümkünse yardım etmelerini istedik. Güvenlik giderlerinde yardım istedik. Ee, ciddi oyuncu satan, yurt dışına satan kulüplere bir ihracat teşviği gibi, başka sektörlerde olduğu gibi onu istedik. En kısa zamanda Türkiye Futbol Federasyonu Bakanlık ve Kulüpler Birliği'nin bir toplantı yapması hemen, yani bir hafta içinde onu talep ettik. Tabii hakem konularının düzeltilmesini, bize söylenen hamlelerin, adımların atılmasını, pazartesi yaşanan olaydan sonra bundan geri adım atılmaması gerekliliğini gündeme getirdik. Ee, spor, futbol, spor A Ş mi diyoruz? Futbol, Kulüpler Birliği A Ş'nin kurulması için gerekli yasal düzenlemekten rica ettik. U E F A'ya spor yasasının gönderilip gönderilmemesi konusunda bir muamma vardı. Onu özellikle takip edilmesini rica ettik. Adalet ve İçişleri Bakanlığı randevumuzu konuştuk. Spor Bakanlığımızla daha sık toplantı yapma ihtiyacını konuştuk. Passolig mümkünse kaldırılsın dedik. Yani yeni ihaleden ziyade mümkünse tamamen kaldırılmasını istedik. Ee, temiz futbol için, futbolda yeni bir sayfa açabilmek için devletimizin ilgili bakanlığı, federasyon, kulüpler birliği olarak bir komisyon kuralım. Üstüne gidelim. Çünkü biraz sonra size okuyacağım. Konjonktür bundan daha müsait olmaz. Yeter ki arzu olsun, irade olsun, istek olsun. Bunun dibine kadar inebiliriz biz. Konjonktür çok müsait.